Sevgili seyirciler, şu anda Teksas'tayız. Houston'dayız. Yanımda bir kardeşimiz var. Size onu tanıtmak istiyorum. Evet, seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Harun Arabacı. Bursa'da yaşıyorum. Teksas'a, Amerika'ya. Tuana Sanat Kulübü, Ankara'dan Tuana Sanat Kulübü ile bir Türk festivaline geldik. Burada çeşitli organizasyonlara katıldık. Houston'da, Dallas'ta ve Denver'da. Bu süreç içerisinde Bursaspor formamı üstümden çıkarmamaya özen gösterdim.
Şimdi sevgili Harun, ben Bursa'yı biliyorum. Müthiş bir taraftar. Şimdi sen geldin buraya Teksas'a, Teksas'ı gördün.
Kitlesi var.
Teksas hakkındaki fikirlerin ne? Öncelikle onu öğrenmek istiyorum.
Texas öncelikle mükemmel bir yer. Çok modern insanlar. Hani bildiğimiz gibi ben de buraya gelmeden önce öyle biliyordum. Hani vurdu kırdı, silahlar, mafyalar falan. Öyle biliyordum ben de geldiğimde ama geldim gördüm Texas'ı. Kendi evimde gibiyim. Bizim yani tribünümüz de vurdu kırdılı değildir. Onu da bilen bilir zaten. Adeta yani biz de Texas gibiyiz. Moderniz, centilmeniz.
Şimdi sevgili Harun, Teksas'ın bu vurdulu kırdılı tarihten gelen bir etki.
Evet.
Ama Amerika'da en sakin, en suç oranı düşük olduğu yerlerden biri Teksas. Şimdi senin burada geçirdiğin süre içerisinde Teksas hakkındaki gözlemlerin nedir? Daha sonra Bursaspor'a geçeceğim.
Burada Texas mükemmel bir yer Texas. Çok beğendim ben Texas'ı. Gerçekten çok yaşanılacak bir yer.
Hangi şehirlerde gezdiniz?
Texas eyaleti olarak Houston ve Dallas'a gittim. Şu anda da Houston'dayız zaten. İkisi de mükemmel bir şehirdi. Texas mükemmel bir yer. Amerika'nın en büyük eyaletlerinden biri. En büyük eyaleti bildiğim kadarıyla.
İkinci büyük eyalet.
İkinci büyük eyaleti pardon.
Gayet güzel, hayat güzel, yaşantı güzel. İnsanlar doğal, centilmen. Çok güzel yani Texas.
Peki bu senin Bursaspor forman gerçekten çok büyük sempati yarattı burada. Ben gözlemledim. Böyle yabancılarla da konuşuyordun. Onlara hep Bursaspor'la ilgili bir takım şeyler anlatıyordun. Yani ne diyorlar, biliyorlar mı Bursaspor'u burada yabancılar?
Evet, ben de burada kendimi evimde gibi hissediyorum. Texas burası. Onlara elimden geldiğince Bursaspor'u tanıtmak istedim. Bursaspor'la ilgili onlara çeşitli hediyeler verdim. Hani Bursaspor'u tanımaları beni çok mutlu etti. Tanıttım onlara Bursaspor'u. Bursaspor taraftarını tanıttım. Onların Texas olduğunu öğrettim onlara. Hani
Harun'cum, peki Bursa tribünlerini özledin mi burada kaldığın bir ay süresince?
tribünlerini en çok özlediğim şey oydu zaten. Hani burada olduğum sürece. Hani burada elimden geldiğince yani takip etmeye çalıştım Bursaspor'u ama tabii özlüyor insan. Uzaktayız biraz. Bir aydır, bir ay süredir buradayım ben. Maçlara gitmeyi özledim. Deplasmanlar, içerideki maçlarımız falan. Özlem içerisinde.
Artık senin için gerçekten bir Bursaspor taraftarı ve Texas'ı görmüş bir Bursaspor taraftarı diyebilir miyiz?
Evet. Yani gerçekten Texas'ta oldum şu anda. Texas kimliğimi de çıkarttım. Teksaslıyım. Tribünde de Teksaslıyım. Burada da Teksaslıyım. Gayet güzeldi.
Evet, yani böyle bir taraftar gerçekten bütün takımların başına diyelim.
İnşallah.
Texas Tribün, o meşhur Texas Tribün'ün fanatik bir üyesi tesadüfen Texas'ta ve biz de Texas'ta yakaladık. Onunla küçük bir söyleşi yapmak istedik. Harun'cum, biz seni gene tekrar Texas'ta böyle Bursaspor formanla büyük başarılar içerisinde görmeyi arzu ediyoruz.
İnşallah bütün Bursasporlar inşallah böyle bir yeri görür, gelir Texas'a. Bütün Bursasporların başına diyorum.
Son olarak Bursa'ya ve Bursasporlara bir mesajın var mı?
Bursaspor'u çok seviyorum.
Ekrana konuşuyoruz.
Bursalılara da buradan çok selam gönderiyorum. Burada ben elimden geldiğince Bursaspor'u tanıtmaya çalıştım. Sevgiler.
Evet, bir dahaki sefer bilmiyoruz artık hangi takım taraftarı gelir ama burası Texas ve burası Texas Tribün.